Hepinize merhaba arkadaşlar, ben B3RO. Bugün sizlerle beraber Tobacco Shop, yani benim bildiğim kadarıyla bu oyun sigara, tütün satma oyunu. Çok fazla sizi beklettirmeden oyunumuza hemen geçelim. İlk önce burada bir bilgisayar var. Burada ne yapacağımı bilmiyorum. Bir markette, evet, bu oyun sigara oyunu. Paramız 0 lira, 0 lira. Şu anda bizde ne var onu da bilmiyorum. Buralara bir bakalım. Hiçbir şeyimiz yok şu anda. Şurada kasamızda da yok hiçbir şey. Bankada olabilir mi acaba? Bankamızda yok. Bankada da yok. Paralar ne yapacağız? Ben şu anda bir anlamadım. Aa, burada bir şey buldum. Bunu işaretli markette yeni ürünlerimiz mevcut. He, bu sefer de böyle bir siparişlerimiz falan mı geldi? Bakayım bir. Arkaya bakalım. Yo. He, burada ama bizim paramız hiç yok ki. Paramız varmış. Bak paramız yukarıda. He, şimdi anladım. Bak kargolarımız geldi mesela şu anda. Şimdi bunu buraya mı dizeceğiz? Evet evet, tamam anladım şimdi. Bunları bir dizelim buraya. Alsın insanlar. Sonra şunları da dizelim. Seni de atalım şöyle. Sonra seni de şuraya dizelim. Yok, buraya dizemiyoruz. Buraya dizelim. Hoppala. Şimdi seni de atalım. Seni alalım. Bu da normal işte. Şuraya, onu da buraya koyacağız. <clears throat> Şimdi mağazamız kapalı. Yukarıda yazıyor mağazamızın kapalı olduğu. Hayır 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 hayır. Kutuyu geri alalım. Kutuyu geri alalım. Bak bu kutu. Kutuyu atalım şöyle. Sonra seni alalım. Seni de atalım. Sonra seni alalım. Seni de atalım. İnşallah atınca kutular falan zarar görmüyordur. Şimdi dükkanımızı açtık. İlk müşterimiz kim olacak acaba? Bir merakla bekliyoruz. Ona göre biz de hemen şuradan bir bakalım bakalım ne yapabiliriz. Bir müzik açalım. Yok, müzik açamıyoruz. Duvar zemin. Şu anda ilk müşterimizi bekleyelim. Ha, geldi bir tane kadın bayan müşterimiz. Evet, alın bakalım hemen gelin lütfen. O bir kişi daha geldi. Hırsıza benziyor bu biraz. Yamuk bir tipi var. İşlemi tamamlamak için. Aa evet, böyle tamam. Space tuşuna bas. Elindeki kartı alalım. Şuraya koyalım. Neymiş şifresi bunun? Şifresi nerede yazıyor? 453 453. Allah, ne kadar? 19 liraymış. Pardon. Sil. 19.50 lira. Okey. Buyurun lütfen. Şöyle. Yani de parayla takdim etti. Kaç para verdi? 2.025 lira para üstü vereceğim. 25 kuruş şöyle verelim. Nasıl veriyoruz? Tamam oldu. Okey. He tamam, space'miş. Hemen şöyle. Kart mı? Hemen. 975 97, o yanlış yazdık. 975. Mağazanın seviyesi yükseldi. Mağazamızın seviyesi yükseldi. Herkes de sigara alıyormuş arkadaş. Kaç? Oha, 37 lira vereceğiz adama. Ay 50 verdik. 50 verdik adama yanlışlıkla. Lan adama yanlışlıkla 50 verdik.
Ne oldu oğlum? Adam bir daha geliyor. Tamam tamam. Hemen şöyle 7 lira verdi bu sefer. 7 lira vermemiz lazım. Hop. Hop. Hop yaptım. Hemen. Şey demeyeceğim şimdi, adam bana para veriyor ya, ben bunu hiçbir şey vermeden yollayabilir miyim? Yok. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bayağı iyi ya. Aa, müşteri yeterince temiz olmadığını düşünüyor. Ne yapmışlar ki?
What the hell? Oh my God.
Bu ne oğlum? Kustunuz mu lan buraya? Arkadaş kusmuşlar oraya ya. Nasıl yap becerdiniz onu? 9.75. Okey, hemen seyredelim. Kart mı? Hemen. 13. Daha var mı? Orayı bir temizleyebilir miyiz ya? Nasıl temizleyeceğiz? Arkamızda paspas falan var mı? Yok. Paspas falan yok. Marketten bir tane alalım o zaman ya. Paspas ekledik sepete, hemen alalım. Aynı paraya düştük abi, 100 lira verdik çıktık yine. Evet hanımefendi, 19.50 diyelim. Hemen. Sizin de kim? Sizin de mi kart? Evet. Karttakiler çok güzel ya. Karttakiler gelsin. Ha. Gel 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 gel. Ne ararsan var, ne ararsan var. Gel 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 gel. Ne ararsanız var ablacığım. Ne ararsanız var. İyi günler dilerim. Neye bakmıştınız ablam? Ben hemen yardımcı olayım. Ablacığım şunlar 3,5 lira. 3,25. Ablam kaç tane aldın? Maşallah abla maşallah. Abo maş. Abla bak çok içme vallahi böbreklerin düş gidecek. Akciğer makciğer. Allah ne oldu? Kasayı mı kapattık? Ablam özür diliyorum. Teknik bir hatamız oldu. Abla ne aldın be? Ne aldın be abla be? Çok mu acaba ucuz yaptık biz bu fiyatları? Çok mu ucuz yaptık? Herkes alıyor yemin ediyorum. Zarara girmeyelim oğlum. Bu bir ürünün fiyatı belirlenmedi. Oğlum ürünlerin fiyatları belirlememişiz ki ya. Fiyat belirli. Abi hepsi fiyat belirlenmiş. Abi bak bunun fiyatını 4 yapıyor, dolar yapıyorum. Bunun fiyatını bak bu kar 3x'miş. Yok. Eksi 3'müş. Bunun fiyatını da 3 yok abi. 3.75 75 yapıyorum. Ablacım alacaksanız alın, almayacaksanız almayın. Ben sizin keyfinize göre iş yapamam. Oo tamam abi, bana paranı verdin sen. Evet kart 9.75. Evet abla hemen hemen geçelim hemen ablacım. Ablacım hemen. İyi günler. Abla sen oo abla sen ne yaptın?
Lan ne yaptın abla öyle? 50 tane şey almışsın. Oo bak bu adam belalı tip, buna karışmayalım. Tamam abi hemen yapıyorum, hemen yapıyorum. Bekle abi. Bekle abi. İyi. Şu dükkanı bir kapatabilir, belalı tipler geliyor ya.
Eyvah eyvah eyvah.
Neyse. Şuradan fiyatı belirlemiş biz, karımız güzel. Bu ne? Oha oğlum biz bayağı şeymişiz lan. Lan biz bayağı ucuza yapıyormuşuz. 975'miş normal fiyatları. Vay anasını be. Vay anasını be, şaka yapıyorsun. Dükkanı tekrar bir açalım ya. Gel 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 gel. Gel abla, gel abla, gel abla, gel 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 gel. Bak günü bitirelim. Oha! Kaç para kaybettik biz? Tedarik maliyetleri 50 tane. Oha! 650 lira vermişiz. Çüş be. Ablalarım hemen gelin, hemen gelin. Ben bugünü karla bitirmek istiyorum. Kırmızı bitmiş, kırmızı bitmiş. Koş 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 koş. Ablalarım getirdim kırmızılar. Bak yeni geldi ürünler. Sıfır kalite, hiç açılmadı. Hiç açılmadı ablam, hiç açılmadı. Sıfır kalite abla. Şunu kapının önüne atalım da. Bak bir tane daha alalım. Abla hiç açılmadı abla, hiç açılmadı. Hiç açılmadı abla. İstediğine de alabilirsin abla. İstediğin kadar al, istediğin kadar. Ama çok abla alma bak. Vallahi hasta falan olursun. Sonra bizim dükkanı basıyorlar. Şimdi bize çevrim içi sipariş gelmiş. Bu ne? Şöyle gerektiğinde gün sonuna kadar postaneye teslim edebilirsin. Kabul edelim gitsin ya. Ne oldu bana şimdi? Bana mı gelecek onlar? Abi şaka yapıyorsun. Abla oha oha bayağı iyi para kazanmıştık bak şu anda. 51 lira 25 kuruş. Allah bir kuruş verdik. 51 lira. Abi bak bir kuruştan bir şey olmaz ya. Ver bakayım ablam. Bak bu da 51 lira 25 kuruş. Ablam hadi bakayım. Hayrını hayrını gör. Bu ne oğlum, FBI ajanları geldi. Bak bunlar sivil polis, ben sana diyeyim. Bu ikisi sivil polis, bak beni yoklayacaklar. Hoş geldin abim, hoş geldin, hoş geldin. Allah abim özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Abim hoş geldin, hoş geldin abim. Bak şöyle abim. Abim çok mu pahalı geldi abim? Vallahi bize de belli ya. Bize evde aç çocuklarım var abi. Evimde aç çocuklarım var benim. Hoppa abim. Abim istediğini yapabilirsin abim. Al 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 abi. Abim abim. Abim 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 abim. Abim. Abim hemen şöyle.
Bu ne oğlum ya, Allah. Mavi saçlı kadın geldi lan Şirinler'deki. Ablalarım benim, ablalarım. Abla kaç tane aldım bakayım. Abla hayrını gör. Vallahi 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 bizim günümüzü zenginleştirdin. Oğlum biz bayağı kar yaptık ha böyle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 3,5 liradan alıyoruz, 10 liraya satıyoruz yemin ediyorum. <clears throat> Hadi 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 hadi. Aa, hırsız geldi lan, hırsız bak. Bak bak buraya hırsız hırsız bak. Ben şunu böyle izleyelim bakalım. Bak, bak, bak. Şuradan şuna bakalım. Hemen kaç tane almış. Hiç almamış galiba. Bak parasını ödedi lan. Oo adam ya abi, pardon seni birine benzettim de ben. Ben seni birine benzettim abi. Bu işte de günlük rutin. Benim burayı arada sırada şirket kurucusu geliyor. Bak mesela abi. Geldi hemen. Neresi pis? Hop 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 hemen temizleyelim. <clears throat> Şuraya da kim kusuyor buralara? Abi yanlışlıkla kapattık. Gel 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 gel. Hop. Hop. 58 lira, 58. Abi 51 yaparsak ne olacak? Bak bir kuruşu zarar. Kartlara bayılıyorum ya, kartlara. 49 dersek. 48 bölü 90 dersek. 80 dersek. 79 dersek. 78 dersek. 77 dersek. 76 dersek kabul ediyor. Gel abla, gel abla, gel abla, gel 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 gel. Ablacığım hemen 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 hemen. 1 lira 25. Abla abla bitti mi abla? He bak bitmiş bitmiş. Aa dur oğlum arkaya gelmiştir belki lan. Çevirmiş sipariş nerede? Nerede lan? Postane nerede? Postane buradaymış. Abla ver bakayım sen şunu bana. Abla bu ne? Aa bana 14 tane 14 tane bana gidiyor. Al, ben götüreyim 273 liraya. Bana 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 bana. Getirdim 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 getirdim. Dur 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 dur. Uf, onu hayatta getirmem ben. Oha! 130 lira diyor. Biz zaten o kadar para kazandık ya. Kazandığımız parayla 50 tane aldık, kafayı yiyeceğim. Abla yanlışlıkla kapattık. Durun durun, ben size istediğiniz paketleri getirdim. İstediğiniz paketleri getirdim ben size. Hop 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 hop, alabilirsiniz istediğiniz kadar.
Yeni ürünler geldi. Şöyle atarsam ne olur acaba? Ya abi bu ne ya? Bu ne? Sen çocuk musun abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Ayak ayağa basmışlar bir de. Ayaklarınız hep çamur oldu. Farkında mısınız siz? Abi yine kapattım yanlışlıkla dükkanı. Gelin bakalım. Parayı ver. Oha 61 lira ne oğlum? Abla git bakayım. Uzun kuyruk mu ya? Abla sen bu işi kolay mı zannettin Allah'ını seviyorsan? Kart olmadığı sürece 50 saniye bekliyoruz biz burada ya. Bak kart verdin, adamsın sen. Hadi bakalım. Abla sen de şöyle 41 liranı vereyim sana. 41 liranı. Abim hemen. Versen bana 50 lirayı. Çok fazla verdik. Çok fazla verdik abi yanlışlıkla. Yanlışlıkla çok fazla verdik. Abi çok fazla verdik ya. Abi şöyle şöyle versek ne olur acaba? Yok abi ben bankacı değilim ben. Git bir daha gel. Gel bir daha abim. Heh. Bak kredi kartın varsa beni şeyle uğraştırmayacaktın ya. Allah Allah. Kafayı yiyorum. Kredi kartınız varsa kredi kartıyla ödeyin. Ablam ne olur kredi kartı ver. Adamsın sen abi. Hop hop hop. Bugün 2000 lira kar yaptık. Günü bitirelim hemen. Seni de alayım, günü bitireceğim. Evet, günü bitirelim. Daha kimse gelmez. Bak 617 lira kar yapmışız. Biz ne? Şimdi ne yapabiliriz? Bir map'i gezelim bakalım. Map'te ne var ya? Bak buradan sonrası gidilmiyor. Postane görevini merak ettim bak. Postane görevini ben bir yapacağım. Yok oha çok azalmışız. Şuraya ne koyuyoruz be? Dur dur dur. Ben bir ürünlere bakacağım bakalım ürünlere. Kübikler, sigaralar. Ne zaman geliyor ki bunlar acaba? En son gelenler. Seviyeye göre mi değişiyor acaba? Seviyeye göre olabilir ya. Ama olmaz gibi düşünüyorum ben. Duvar kağıtları şöyle bir şey var. Alarm sistemi ne? Seviye 5'te biz seviye 3'üz. Seviye 5, seviye 3. Aslında iki farktan ne olacak? Neyse bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.